Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere iki katlı kek yapacağım. Muhallebili, üstüne muhallebi süreceğim arkadaşlar. Malzemelerim 4 yumurta, 1 su bardağı toz şeker üstüne alacağım. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, kabartma tozu, vanilya arkadaşlar. Bardağımın altında biraz şeker kalmış. Şekeri ve yumurtayı iyice beyazlaşana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Ben videoyu kapatacağım çünkü sesi biraz fazladır. Beyazlaşana kadar karıştırdım. 1 su bardağı süt ve sıvı yağımı da ilave edeceğim arkadaşlar. Ama sıvı yağ sırasında hem karıştıracağız, yavaş yavaş sıvı yağı ilave edeceğiz. Çünkü ben videoda kapatacağım. Bunu size söylemek zorundayım arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş koyacağız ve karıştıracağız. Hem koyup hem karıştırdığımız zaman arkadaşlar havası hiçbir şekilde sönmüyor. O yüzden sıvı yağı hem koyuyoruz hem de karıştırıyoruz. Mikserimin sesi biraz fazladır arkadaşlar. O yüzden çekmek istemedim videoda. 2 su bardağı unumu da koydum. Tuzumu, vanilya. Bunları hepsini hep beraber eleyeceğim arkadaşlar. Şimdi artık normal çırpıcıyla çırpacağım. Çırpıcı dedim arkadaşlar. Daha doğrusu spatula ile yapacağım. Tek yönde arkadaşlar. Bunu dikkat edin. Tek yönde yaptığımız zaman kekimizin havası sönmüyor. Bu bir nevi biraz da pandispanyaya benziyor. Rulo kekin pandispanyasına benziyor. Unu biraz fazladır. Bir 10 defa bu şekilde saat yönüne çevirin arkadaşlar. Kendiliğinden kıvam alıyor. Çünkü bu unumuzu elemişiz. Çok rahatlıkla oluyor arkadaşlar. Tepsimin altına yağlı kağıt sermişim. Tam ortasına dökeceğim zaten. Harcımız biraz sıvıdır.
Tepside düzelttim arkadaşlar. Tepsiyi bu şekilde 2-3 defa tezgaha vurun. İçindeki havalar üstüne çıksın. Şimdi daha önce 10 dakika önce fırınımı ısıttım arkadaşlar. Bu pandispanyalarda 10 dakika ısıtın fırınınızı. Çünkü kekimiz daha güzel çıkıyor arkadaşlar. 175 derecedeki fırına alacağım şimdi. Kekim tam 25 dakika arkadaşlar fırından pişirdim. Benim fırınımda 25 dakika pişti arkadaşlar. Siz artık fırınınıza göre bakarsınız. Şimdi kekimi soğutmaya bırakacağım. Muhallebisini yapacağım. Muhallebi için 1 litre süt tencereme aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker alacağım arkadaşlar. Siz eğer tatlı seviyorsunuz 1 su bardağı da koyabilirsiniz arkadaşlar. 5 yemek kaşığı un koyacağım. 3 4 5 yemek kaşığı un koydum. 1 2 3 yemek kaşığı da nişasta koydum arkadaşlar. Şimdi bunları soğuk soğuk iyice karıştıracağım. İçinde topak kalmasın. Sonra ocağa alacağım. Bu arada bu muhallebime bir paket de vanilya koyacağım. Onu da unuttum. Şimdi ocağa alacağım. Tam kıvam alsın. Ocağın üstünde benim istediğim tam kıvama geldi arkadaşlar. Aldım. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Şimdi karıştıracağım. Tam soğusun. Bir paket krem şanti ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bayağı bir soğuttum. Arada bir karıştırdım. 2-3 defa karıştırdım. Yaklaşık 10 dakikadır bu şekilde yapıyorum. Bir paket krem şanti, sadece bir poşet koyuyorum.
İyice karıştıracağım. Kekimin üstüne süreceğim arkadaşlar. Bu arada evde 2 tane muz, birkaç tane de kivi vardı. Onları da kekimde kullanacağım. Varsa kullanın, yoksa hiç gerek yoktur.
Anne dile bak.
Evet arkadaşlar, kekimi ortada ikiye böldüm.
Mum yapıyor.
Şimdi bozuk olan kenarlarını keseceğim. Kekimi bu şekilde ızgaranın üstüne aldım ki nemlenmesin. Genelde masanın üstüne bıraktığımız zaman terliyor arkadaşlar. Kenarları düzelteceğim. Evet arkadaşlar, kekimin etrafını düzelttim. Elimde bu keke uygun bir tepsim vardı arkadaşlar. Tepsimi kırdım. Maalesef elimden kırıldı, düştü, kırıldı. Ben bu fırın tepsisinin içinde şekil vereceğim. Elinizde varsa bu keke göre bir tepsinin üstünde yapın ya da bir hazır yaş pastasının kartonun üstünde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Karton da bende vardı. Onu da şu an aradım, bulamadım. Böyle kekinizi ıslatın. Çok fazla da ıslatmayın. Hamur olmasın arkadaşlar. Şimdi muhallebimde biraz alacağım. Üstüne koyacağım. Bayağı bir soğuttum. Yine de bakıyorum sıcaktır arkadaşlar. Her yerini düzelttim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde muz ortasına koyacağım. Varsa koyun, yoksa koymayın arkadaşlar. Muzları üstünde düzelttim. Tekrar yine biraz muhallebi üstüne serpeceğim arkadaşlar. Üstündeki muhallebi gelişi güzel düzelttim arkadaşlar. Çünkü üzerine ya ceviz olsun, fındık olsun, fıstık olsun arkadaşlar. Serpin. Benim elimde daha önce robottan geçirdim. Fıstık vardı. Böyle üstüne serptim. Varsa, elinizde varsa damla çikolata daha güzel oluyor.
Şimdi ikinci parçayı üstüne alacağım. Aynı şekilde ıslatacağım arkadaşlar. Kalan muhallebimi tekrar üstüne dökeceğim. Evet arkadaşlar, spatulanızı arada bir ıslatın. Islattığımız zaman daha güzel düzeltiyor. Böyle düzelttim üstünü. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha önce videosunu çekmiştim. Elimde böyle yalancı Antep fıstığı var. Videosu çekmiştim bundan bir ay önce arkadaşlar. Eğer bakmak isterseniz, merak ederseniz kanalımda var. Böyle yalancı Antep fıstığıyla ilk önce etrafını böyle gezdireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben üstündeki süsleri elimde olan malzemelerle yaptım. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.